Başka bir ülkede olsam dedektif olurdum.
Kesinlikle çok olmak istiyorum.
Burada niye olmuyorsun?
<laughs>
Ne burada yok?
Burada niye olmuyorsun?
Ne bileyim ya.
Ayıp olur.
Sen neler duyacağız
Arkadaşımı mı takip edeceğim?
Arkadaşlar bir saniye.
ya?
TRT çocuğa mı verdin bu röportajı sen? Bu ne çocuk çocuk cevaplar, özür dilerim.
<laughs> Evet.
Gel kız gel. Şu dedektifliği anlat bana.
<laughs> Dedektiflik.
Vallahi onu ben de şu an öğreniyorum.
Ya arkadaşınızı tanıyın arkadaşlar.
Ya çok ilginç.
Bak.
Vallahi tanımıyormuşuz. İyi ki programa gelmişiz ya.
Niye yurt dışında olsa dedektif? Niye burada niye dedektif
Orada
Burada çünkü
olmuyor?
kolay zannediyor.
öyle bir şey, burada öyle bir olay yok diye düşünüyor.
Ha, Türkiye'de dedektiflik yok.
Dur anlatacak kız ya.
Doğru mu?
Bir toparlansın.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Konuşamayacağım.
Ben bunu ilk defa duyuyorum. Çok saçmaymış.
<laughs>
Bunu konuşalım bu arada. Aa, nasıl şeyler bunlar?
Evet.
Gözümden yaş geldi.
Peki o zaman iyi bir tane ünlü bizden büyükçe bir ustaya gitmiş. Demiş ki sizi bana benzetiyorlar demiş.
Aa.
Ha evet.
Sen anlat onu.
Özgüvene bak.
Kötü anlatacağım ben belli ki.
Size bak. <laughs> Ben sizi bana benzetiyorlar dedim.
Hı.
O da hayır tatlım beni sana tam
Seni bana
Evet.
tersine seni bana
benzetiyorlardı.
Yıllardır
benzetiyorlardır yaptı böyle. Ben dedim ki evet yaşınızdan dolayıdır.
ısrar etmeseydin.
Aman gittikçe şeye gitti.
Aa. Aa, soru çıkarmaya gelmiş bu.
<laughs> Tabii.
Ama çok ayıp, ben tatlı tatlı gitmişim yanına, bana ukala ukala tepeden tepeden konuşuyor. Bence çok haklı bir davranış.
Ama seni ona
Kimdi o falan diye.
Ama o kadar da yaşça büyük değil yani o da.
benzetiyorlardı. Kim o kim?
Ya sizi hiç ilgilendirmez.
Artık söylememesi lazım abi.
Ya ne güzel tam araya sıkıştırıyordum, olmadı be.
Yani evet abi.
Artık söylememesi lazım. Hikayeyi anlattı çünkü. Bence kavramlarda bağlı kalalım.
Olsun, bir şey olmaz ya.
Dedikoduya girmesin.
Bir şey olmaz. Ayıp Aslı'nın olduğu için.
O ne dedi?
Evet.
<laughs> Rahat
Evet.
Ondan ısrar ediyoruz.
söyleyebiliriz.
Son sözü sen mi söylemiş oldun? Bir şey diyemedi mi?
Evet zaten böyle bir geçiş alanı gibi bir şeydi hani böyle.
Gitmiştir o zaten. Onu söyleyip gitmiştir.
Durağan bir anda dil böyle.
Ben onu söyleyip koşarak ilerledim.
O buraya yürüyordu, ben buraya.
Onu kapıdan söylemiştir.
İltifat ettim, aşağılandım, aşağıladım gibi oldu.
Zaten ya.
Tezgahta sarı bez sevmiyor musun? Mutfakta görmek istemiyor musun?
Ona çoğu insan sevmiyordur. O
Yo.
Kim mesela?
sarı bezler yok mu?
Var. Benim evim evet.
Mutfak bezi.
Evet.
Kullanıldığı zaman garip kokan bezler yok mu?
Tamam.
Var mı?
Koklarsan kokar.
Yani mutfakta o sarı bez
Evet.
Evet.
hoş bir şey mi sizce <laughs> yani?
Değil de yani o, niye burada duruyor diye.
Onu işin bittikten sonra kurulayıp kaldırmak hoş değil mi? Ama bir şey söyleyeceğim.
Nereye kaldırmak?
Ben bunu savunmuyorum bu arada.
Söyle.
Ben artık tedavi olan bir insanım. Bence mutfakta sarı bez olabilir. O benim o şeymiş, takıntımmış. Ben onu halledebilirim.
Bence de olabilir. Tabii ki halledebilirsin.
Evet.
Gözüme çarpıyor, çarpmıyor değil. Rahatsız ediyor, etmiyor değil.
Ama eskisi kadar takılmıyorum.
Ama artık dile getirmiyorum artık.
Tamam.
Kendi içimde gidip kendimi kilitleyip nefes terapisi halinde çözüyorum.
İle tabii.
Sarı bez değil. O bir sarı bez değil.
O bir sarı bez değil.
Sarı değil. Sarı değil.
Sarı değil o. Bez değil.
Peki.